YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün Tolga Sabah abinin yanındayız. Onu tanıyacağız. Şöyle yerde bir sakar bir de akrebimiz var. Onlara da uçuracak bize. Önce bir kendini kısaca bir tanıyak. Tolga abi.
İsmim Tolga Sabah. Yaklaşık 30 yıldır bu işi yapıyorum. Yani hevesim, meraklıyım. Geçimimi bundan sağlıyorum. Kendi yetiştiriyorum, kendi çocuklarımı yetiştiriyorum.
Şimdi
Böyle işte. Bütün günüm hemen hemen burada geçiyor. Yani
Sabah abinin böyle yerde ne var abi yerde?
şu an bir sakar bir akrep. Kendi yavrularımız. Biz de kendi yetiştirdiğimiz yavrular.
Sabah abi neredeyiz biz şu an? Abi bayağı bir uzak geldik ya.
Şu an Akkapı'nın son durağını Yoz. Yoz diye geçiyor burası.
Burası.
Evet. Akkapı son durak Yoz olarak geçiyor.
Vallahi seni met ettiler Tolga abi.
Evet.
Kuşların olsun. Arkadaşlar.
Kendi neslim, kendi neslim. Senelerdir bu işi yapıyorum. Yani bu kuş
Abi bu mesela şu anki uçuracağımız kuşların soyu nereye dayanıyor? Yani
soyu benim eski ortam Pompacı Ersin. Onun kuşları. Pompacı Ersin'in kuşları. Ben onlardan bilerlik yaptım kendime, damızlık yaptım. Onların yavrularını türetiyorum, yetiştiriyorum. Yetiştirip satıyorum. Kovalayalım kuşlarımı.
arkadaşlar Tolga abinin şeyin hakkında da barakasının hakkında da birazdan biraz konuşacağız barakayı. Çünkü İnşallah bunlar karşı tarafa giderler de.
Kaç şampiyon. Ne oldu ya?
Tamam abi. Abi kuşlar bu tarafa düştü mü alabilirsin. Buradan da alabilirsin abi.
Bunlar kendi yavruları.
Abi deminkiler ne güzel taraftan geldiler ha. Bunlar
Yine atarız, o tarafa gideriz, atarız. Geç.
Tolga abim kale yapmış ya buraya. Abi.
Evet.
<laughs>
Evet. Tolga Sabah bu işin meraklısı yani çocukluğundan beri ömrünü bu işe vermiş. Hayatı boyunca hep iyi kuş sevdalısı.
Tolga abi yerdekiler ne?
İkisi de mavili zırhlı. Yine kendi yavrularımız, kendi kapımıza çıktı. Anneler, babalar biz de memnun.
Cülük orada kaldı ha. Tamam. Sabah abi bu, Cülükle eğitmen mi?
Evet, evet. Şu an o yanındaki eğitmen, yani öğretmeni onu terbiye ediyor, söküyor. Uçmayı öğretiyor, gelmeyi öğretiyor. Tabi bu eğitim 3-4 ay sürüyor. Tam anlamında iyi bir kuş olması için 3-4 ay zaman alıyor.
Dolu.
Hava ters ya.
Tolga abi bunları alabilirsin.
Tamam. İyi mi böyle?
Aynen abi.
Bu şekilde öğretmen onu terbiye ediyor. Uçmayı, gelmeyi öğretiyor. Efendim? Vallahi
Şampiyon abi. Bunlar kaç haftalıkken uçuş eğitimlerine başlıyorlar?
Normal şartlarda bunlar anne baba 7 gün taharetlik yapar. 7 günden sonra yumurta kunladıktan 21 gün sonra cülük çıkar.
niye? İlk kalkışta mı geçti? İlk kalkışına mı geçti?
Cülük çıktıktan sonra yaklaşık 75 gün içerisinde anne kusma vazifesiyle cülüğünü büyütür.
Ulan şişko. Nerede kaldırsam söyle bakayım bana ben bunu. Yaz dönemi, kış dönemi.
75 gün sonra uçma vaziyetine gelir.
Evet.
Bunun yaklaşık olarak bir 4-5 aylık eğitim süreci vardır.
Tamam bir bak. Ne zaman?
Tamam tamam bir bak.
Yani kuşun nesli, kökü, tabanı belli olması lazım. Yani demek istediğim şu ki nesil kuşlar vardır.
Buradan bir soruşturayım.
Şimdi bunlar çok özel kuşlar. Kökeni 40 yıla 50 yıla dayanan kuşlar. Kırıla kırıla bu seviyeye gelir. Şu anda işte batarlı kuş daha çok revaçta. Çırpınan kuşu çok övüyorlar. Bu şekilde Tolga Sabah'ın da bütün emekleri kuşların eğitimi, yani hayatını buna adamış bir insan. Güzel bir sevda, güzel bir olay.
Abi, Tolga abi üretici. Ben bildim.
Kendi neslinden başka nesil pek uçurmuyor yani.
Aynen. Yani onun bunun kuşunu tutayım, saklayayım, götüreyim, satayım.
Yok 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 yani zaten kendini bilen insanlar o şekilde yapmazlar yani.
Hani Tolga abi kendi üretici. Abi şampiyon abi nasıl konuşuyor maşallah. <laughs>
Maşallah var şampiyon, evet. Şampiyon da yanımızda.
Tolga'yla da biz kardeş gibiyiz yani.
İyi abi, Allah daha iyi etsin.
Ben de ondan bir şeyler öğrenmek için mücadele ediyorum.
Abi, Tolga abi ama çok güzel bir yerde kuş besliyor.
Evet, yerimiz güzel zaten, özel olarak buraya geldik.
Hani şehirden uzak.
Evet, rahat olsun diye. Çünkü şehirde artık bu iş çok zor. Çok güvercin besleyen olduğu için rahat uçuramıyoruz, rahat kuş cürümüzü yetiştiremiyoruz. O yüzden böyle açık, rahat olan, kuşçu olmayan, kuşçulardan uzak bir yere barakamızı yaptık.
Tolga abi senin şu barakayı biraz bize anlatır mısın şöyle?
Barakamız 37 ton ağırlığında.
Maşallah.
İçeride dolaplarımız hep özel yapım. Yerler işte ızgara. İçi köpük, kontra plakla içinden tekrardan dönmüş ve daha üstü tekrar köpük.
Abi sırf beton mu ya?
Evet, beton, o yüzden içeriye işte köpük falan içten yaptığımız için aspiratörlerimiz falan var, havalandırması falan. Ya sağlam bir baraka. İçine de bakabiliriz istiyorsan. Bunlar yavru olan kuşlar, dışarıda olanlar. Büyük güvercinlerimiz dolapta mevcut.
<clears throat> Şimdi az önce şampiyon abi dedi ki onlar dedi eski hani kökeni. Abi o günden bugüne gelen kuş var mı?
30 yani mecbur yani o köken bir neslidir yani bu.
Kan olarak yani onların devamı.
Devamı.
Yavruları, torunları, yeğenleri, kuzenleri. Damızlıklarımız evde bizim. Uçmaz onlar.
Evet.
Giderlik. Orada yumurta sürüyoruz. Çandır bakıcıların altında büyütüyoruz. Uçma çağına geldim buraya. Esas anneleri, babaları, neneleri, dedeleri evde muhafaza ediyoruz onları.
Anladım. Abi mesela şurada bir tane müsevet değil mi abi bu?
Evet abi.
Abi güzel bir müsevetimiz var burada.
Evet.
Abi bu erkek mi?
Erkek abi.
Değil mi?
Mustafa olan erkek, yanındaki dişi. Küpeli sakar.
Şurada da bu senenin cülükleri var.
Evet, evet. Yeni yetişiyorlar, yeni yeni sökülüyorlar.
Zaten nesilleri belli olmayan kuşların özellikleri olmaz. Özelliği olmasının sebebi şudur. Bir kuşçu kuşu uçurduğu zaman parlak anında kalbinde bir şeyleri hissettirecek kuşlar olması lazım. Yani bunlar o tür kuşlar.
Evet abi.
Anlatabiliyor muyum? Yani böyle kalbinde bir şeyler hissediyorsun yani. Kalbinle beynin arasındaki duyguyu birbirine karıştırıyor yani iyi kuş. Normalde yerli kuş çoktur ama bunlar esas nesil olduğu için, öz nesil olduğu için bir şeyler hissettirir sana yani.
Tek kale yani.
Bunu uçurduğun zaman o saati, uçurma saatini hem onlar bekler hem sen beklersin. Onlardan çok sen beklersin uçma saatlerini.
Evet. Tolga bunlar bu senenin cülükleri değil mi?
Evet, evet. Bunlar daha yeni sökülüyorlar. Daha yeni yeni antrenman, uçmayı öğreniyorlar. Bunlar da yine büyük kuşlarımız, diğer dolabımız. Diğer dolabımız.
Bu kuşların isimlerini zaten söylemeye gerek yok.
Evet.
Zaten bizi takip edenler de onlar da Adana yerli kuş besliyorlar.
Evet. Evet.
Buradan da arkadaşlar söyleyeyim.
Evet. Diğer dolabımızı da açalım.
Bugün Tolga Sabah abinin yanındayız.
Evet.
Bize yurt dışından takip eden Almanya'dan özellikle buradan hepsine selamlar söylüyoruz.
Diğer dolabımız da burası.
Abi yurt dışında da tanıdığımız kişiler var, onlar da besliyorlar.
Tamam.
Mesela şunu çektiğiniz zaman şu kuş özellikle damızlığa ayrılmış ana nesillerden bir tanesi.
Ne abi bu? Bu.
Evet, ana nesil kuşlardan bir tanesi. Bir çifti. Özellikle bunların cülüklerini alıyoruz.
Sabah abi o zaman barakayı tanıdık.
Evet.
Cülüklerimize bunlar. Bir de ikinci partta da Sabah abi bize 2-3 tane daha atsın. Öyle de kapatırız abi.
Tamam. Tamam abi.
Arkadaşlar ikinci partta görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın.